Yeni bir videomuzda buluştuk arkadaşlar. Bugün tır ile geri gitme nasıl olur? Püf noktalar nelerdir? Gerek direksiyon sınavında, direksiyon eğitimlerinde ve gerek normal hayatta tır ile dorseli tır ile veya dorseli bir araçla geri gitmenin <clears throat> kolay yönlerini, püf noktalarını söyleyeceğim. Şimdi aracımız önce ileri doğru geliyor. Tır ileri doğru gelecek. <clears throat> Birinci öncelik ve birinci olay aracımızın düz bir şekilde durması. Yani araçtan kastım dorse ve çekicinin düz bir şekilde durması. Yani arkaya baktığımızda dorse ve çekici boydan boya bir ip gibi arkadaşlar düz bir şekilde durmalıdır. Bakın şu anda hemen hemen o düzlüğü sağladı arkadaşımız. Biraz daha ileri gelecek. Evet, şu anda dorse ve çekici düz bir şekilde aracımız durdu. Geri gideceğiz. Birinci öncelik düz durmak. İkinci öncelik <clears throat> aracımızı geri vitese takıp geri geri gitme esnasında aracımız eğer kaldırıma yaklaşıyorsa direksiyonu kaldırıma çevireceğiz. Yola gidiyorsa yola çevireceğiz. Şu anda aracımız düz gidiyor. Evet. Düz bir şekilde gidiyor bakın. Çok hafif direksiyon manevralarıyla aracın düz gitmesi sağlıyoruz. Şimdi burada çizgiler tam düz olmadığı için, yani yol kavisli olduğu için <clears throat> biraz daha net anlaşılmıyor ama hafif hareketlerle dorsenin gittiği yöne aracımızın direksiyonu çevirerek aracı düz bir şekilde götürüyor adayımız. Dediğim gibi buradaki önemli nokta aracın dorsesi nereye gidiyorsa direksiyonu o yöne çeviriyoruz. Sağ sol demiyorum. Aracın dorsesi kaldırıma gidiyorsa direksiyonu kaldırıma çeviriyoruz. Yola gidiyorsa yola çeviriyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde aracımızı düz bir şekilde geri götürmüş oluyoruz. Güzel.